Mayamızı kasemizin içine alıyoruz. İçerisine suyumuzu ve sütümüzü ilave edip maya ile karıştırıp bir 10 dakika bekletiyoruz, mayalandırıyoruz. Diğer malzemelerimizi de koyup güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Sonrasında da mayalanmaya bırakıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz içerisine. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurduk. Şimdi üzerini streçleyip mayalanması için bekletiyoruz. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle açarak yağımızın içine atıyoruz ve kızartıyoruz arkadaşlar.